Bulut ERP servisinde binek araçlara ait giderler belli bir oranda kanunen kabul edilmeyen gider olarak ayrıştırılmaktadır. Hizmet gelir gider dağıt işleminde KKEG tutarı dışında kalan tutar gelecek aylara veya hizmet hesaplarına dağıtılabilmektedir. 1.08 sürümüyle birlikte yapılan geliştirmede KKEG tutarının da hizmet gelir gider dağıt işlemi ile gelecek aylara veya hizmet hesaplarına dağıtılması sağlanmıştır. Yapılan geliştirme için genel muhasebe, tanımlar, muhasebe bağlantı kodları, hizmet gelir ve giderleri menüsü altında bulunan gelecek aylara ait giderler, gelecek yıllara ait giderler, gelecek aylara ait gelirler ve gelecek yıllara ait gelirler hesaplarına KKEG checkbox'ı eklenmiştir. Burada kullanıcılar KKEG hesabına ayrıştırıldığında hangi muhasebe hesabına gitmesini istiyorlar ise bu çeki işaretleyerek kullanabilirler. KKEG tutarlarının da gelecek aylara ve hizmet hesaplarına dağıtılması istendiğinde sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, genel muhasebe parametrelerinde genel başlığı altına hizmet gelir gider dağıtımında KKEG tutarı gelecek ay yıllara göre dağıtılsın parametresi eklenmiştir. Bu parametre evet seçildiğinde oluşturulmuş olan, örneğin satın alma yönetimi, hareketler, alınan hizmet faturası kaydında 36.000 liralık tutarın eşit ödemeli bir yıllık olarak dağıtılması istenmiştir. Bu faturaya bağlı olarak oluşan muhasebe kaydında hizmet kalemine ve aynı zamanda hizmete ait KKEG tutarının da gelecek ay ve yıllara göre muhasebeleştiği görülmektedir. Burada gelecek yıllar hesabında bekleyen tutarın daha sonrasında genel muhasebe, işlemler, hizmet gelir ve giderler dağıt, toplu işlemiyle fiş tarihi ve yapılacak olan işlem seçilerek gelecek yılda bekleyen tutarın gelecek aylara dağıtılması sağlanmaktadır. Oluşturulan muhasebe fişine de genel muhasebe hareketler menüsü altından ulaşılabilmektedir. Gelecek yıllara ait giderin diğer yıllarda bulunan aylara göre dağıtımı görülebilmektedir.